Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün rapala çekimi yapacağız. Biraz sırtı çekeceğiz. LRF takımımız var. Onunla küçük 7 gramlık jiglerle istavrit avlamaya çalışacağız. Tabii bu rapala. Küçük.
Bunda da yakalarsın ya.
Bu şekilde rapalalarımız yine Seahorse'un şu rapalasını, yo Eurofish'miş bu. Seahorse zannettim bak.
Seahorse bendeki.
Sendeki mi Seahorse? Eurofish'in bu rapalası. Kamışım bu babamın kamışı. Benim kamışımda biraz problem yaşadığımız için o balıkçıya götürmüp tamir ettirmemiz gerekiyor. Bunu da yeni aldı Utku. Bunun şeyi neydi? Modeli neydi?
Daiwa Crossfire.
Crossfire. Daiwa'nın Crossfire. Kaç atarlı bu? 2.40 bu.
Yok. 2.40 yani boyu.
15-56 gram atarı var. Okuma'nın makinesini aldı. O da Tomcat 6000'lik bir makine.
Tomcat 6000.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Rapala çekimine başlayacağız. Türkiye zorlu bir süreçten geçti. Çok kötü bir sabaha uyanamadık diyelim daha doğrusu. Biz şu an Antakya'dayız. Yani Hatay sınırları içerisindeyiz. Erzin tarafındayız. Allah'a şükür bir kaybımız, maddi manevi hiçbir kaybımız yok. Biz depremi Osmaniye'de yakalandık. Osmaniye'de bayağı yani şu yaşıma kadar hani birçok deprem yaşadık. Deprem bölgesinde olduğumuzu biliyorduk. Ama böyle bir yıkımlı bir depremi ilk defa gördüm. Yani Osmaniye'de binaların yıkılabileceğini düşünmüyordum hiç. Maalesef çok bina yıkıldı. Hala yıkılacak olan 25.000 tane bina var diye biliyorum Osmaniye'de. Antakya'yı düşünemiyorum bile. Antakya tamamen yok oldu. İnşallah toparlanacağız, düzeleceğiz ama unutmayacağız asla. Utku deprem sırasında Portekiz'deydi. Bayağı bir endişelendi bizim için. Bize ulaşamadı. Telefonlar çekmiyordu. Elektrikler kesikti, sular kesikti. Bayağı bir zorlu bir süreç yaşadık. 4 gün boyunca dışarıda kaldık. Şimdi de Hatay'daki yazlığımıza geldik. Orada kalıyoruz şu anda. Osmaniye'deki evde çünkü ufak tefek çatlamalar, sıva çatlamaları var. Ama korkuyoruz yani. O an tekrar tekrar yaşamaktan korkuyoruz. Yani Allah kimseye yaşatmasın böyle bir acıyı, böyle bir doğal afeti.
Yine şükürler olsun ki iyiyiz. Biraz toparlanmaya başladık. Dedik ki biraz kafa dağıtalım, balığa çıkalım. Bu sırada dedim video çekeyim. Çünkü bayağıdır video çekmiyordum. Deprem sonrasındaki ilk videom bu. İyi seyirler dileriz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi rapalaları hazırladık. Bir hizamızı alalım. Hizamızı aldıktan sonra da şey yapalım, atalım.
Şu an aslında hizadayız ya. Buradan dönelim. Şurada daha demin oynak vardı.
Tamam, hiza. Ha, ona mı attın?
Ona at. Atabilirsin. Ama buralarda fazla gönderme. Biliyorum zaten.
Tamam, yere değiyor çünkü çok tabana değdirmemek lazım. Ben babamın makinesini ilk defa kullanacağım, kamışıyla makinesini. Bana biraz kamış ağır geldi. Yani makine de ağır. Benim kamış daha hafif çünkü. Şeyden, bu kamıştan ve makinem zaten <laughs> okuma Alaris 40 yani. <laughs> Benim normalde kullandığım makine. 6000'lik makine ilk defa kullanıyorum diyebilirim. Sanırım biraz yere değiyor benimki ya.
Ben çok vermedim.
Yo, çok vermedim, şu an değmiyor.
Şu an benimki değiyor.
Sanırım yazılı orkinos, yani tahminimce yazılı orkinos var. Bak balığa çıkıyorlar. Büyük ihtimalle istavrit geldi. İstavrit geldiği için de istavrit avlıyor olabilirler mi yazılı orkinoslar?
Her şey olabilir şu an. Benim şu an düşüncem sadece ne söyleyeyim? Şunu da atsam mı? Çünkü her tarafta balık oynağı var.
Ha.
Evet.
Şey mi? LRF mi?
LRF ile Rapala'yı atsam.
Arkadaşlar bir de LRF takımı dizdik. Biz dedik ki sahilden LRF atarız filan. Ama sahilden balıkçılık bize göre değilmiş, onu anladık Utku'yla. LRF takımının da Savage Gear'in SGS 2 serisinden makine ve kamışı 2 serisi değil mi?
0,5 7 gram atarlı.
0,5-7 gram atarlı kamışımız var. SGS
SGS 4 binlik. SGS 4 binlik.
SGS 2 değil miydi makine?
Makine 4 yok.
SGS 4 binlik makinesini almışız.
Binlik.
Kamışta SGS 2 olarak. Savage Gear dizdik tamamen LRF takımı ama biz LRF'yi küçük jigler kullanacağız LRF'de. Yani bir çılgınlık yapacağız.
Trol avlarında.
İstavrit falan avlamak için güzel oluyor. Bayağı Utku geçen istavrit avına gitti. İstavrit avında bayağı güzel vuruyor dedi Gamze abla dedi. Yani büyük balık vuruyormuş gibi hissediyorsun dedi. Ama yakaladığı istavritler de güzeldi. Aha. Ya yere değdi ya balık.
Yere değiyor. Yere değiyordur.
Ama
Benimki de çünkü değiyor.
hayır, yere değse sürekli aralıklarla yere değer. Ama bunda böyle boşluk oldu, geri şey yaptı.
Balık vurmuş olabilir. Çünkü çok oynak var. Acayip derecede oynak.
Saldırmış olabilir balık.
Acayip derecede oynak var.
Bakalım bugün şansımıza ne çıkacak? Güzel balıklar çıkmasını istiyorum ben. <laughs> Güzel bir balık yakalayalım. Güzel bir balık avı olsun ki biraz kendimize gelelim. Çünkü özledim, denizi özledim. Biz deprem sürecinde depremin 4. günün sonunda Eskişehir'e teyzemlere gittik. Bir ay kadar falan Eskişehir'de kaldık. Ankara Eskişehir arası bir git gel yaptık. Bir 10 gün Ankara'da kaldık. Biraz Eskişehir'de kaldık. Özledim yani buraları. İnsan memleketinin topraklarını özlüyor gidince, uzak şehire gidince. Dayanamayıp tekrar geri döndük. Dedik en azından yazlıkta hasar yok, yazlıkta kalalım diye.
Orada da kalamıyoruz.
<laughs> Gerçi gün içerisinde sürekli evdeyiz. Ama gece yatmaya çadıra geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü çok tedirgin oluyoruz. Bir ara geldiğimizin ilk haftası şeyde mi, Arsuz tarafında mı deprem olmuştu?
4-8.
4.8 şiddetinde deprem oldu Arsuz tarafında. Bayağı hissettik. Yani babamlar içeride yatmaya kalktı. Sonra deprem olunca tekrardan dışarıya çıkıyoruz. Yani arada sallanıyoruz. 4 şiddetinde, 3 şiddetinde sallanıyoruz. Allah daha büyüklerini göstermesin <laughs> diyoruz. O yüzden şu an için belli bir süre çadırda kalmayı tercih ediyoruz geceleri. Bakalım nereye kadar. En azından bir yaza kadar dedik böyle devam edelim. Daha sonrasında yavaş yavaş eve geçmeyi çalışacağız. Mecburuz yani, yapacak bir şey yok. Sürekli çadırda yaşanmaz. Bu göçebeler nasıl yaşıyor ya? Yemin ederim hayran kaldım şu an. Yani yaşam tarzlarına, sürekli çadırda.
Balık atladı.
Leylekler mi geldi? Onlar leylek mi? Aha.
Aldım.
Utku balık aldı. Ben hemen oltamı çekeyim.
Küçük. Çok küçük. Geri bırakacağım.
Tamam, bırakırsın. Oha, bu çok sert. Çekimi çok sert Utku. Benim aha. Utku'nun balığı. Utku'yu videoya çekelim.
Şöyle yukarıdan çekeyim ki fazla zarar görmesin, zorlamasın kendini.
Tamam. Ah. Utku'nun tuttuğu.
Güzel minnak bir lahos. Plaka girdası demezler buna tabii ki de, şaka yapıyorum. Hayvana çok kötü yerden girmiş. Zarar vermeden çıkartmaya çalışıyoruz şu an. Bakalım.
Penseyle çıkar. Ha, çıkarttın mı?
Yok, çıkarttım. Çok güzel bir aklahos, kum girdası. Zümrüt gözlü deriz Akdeniz'de. Atalım geri. Hadi bakalım.
Güle güle. Avımıza devam edelim. Tekrardan salalım. Güzel oluyor ya. Seviyorum balık avını. Yani küçük balıkları almasak da o tutması, yani kafa dağıtmak için birebir tavsiye ederim. Canınız.
Rapala denemelerimizden sonra şimdi jig ve çapari denemesi yapacağız arkadaşlar. Biraz da şunu bırakalım. Çaparileri takalım. Utku şunu takıyorum ya. Utku.
Hı?
Şunu takıyorum.
Ne tamam? Pahalı zaten.
Rapalamızı çıkartalım. Birkaç çapari denemesi yapalım. En azından istavrit. İstavrit alırız.
Yani biraz burada oyalanırız ya.
Ha,
Balık da toplanmış.
aynen. Çıkartabilirsem takalım ya.
Bir çekişi yapayım mı?
Hayır.
Aldım.
Aldın mı? Ya ben alacaktım ya ilk LRF ile.
Al al al. Çek.
Evet. Var mı?
Var.
Oha. Yok gibi. <laughs> LRF ile.
Vallahi.
LRF ile istavrit avı. <laughs> Oha çok iyi lan. <laughs> Bir şey değil mi? Spindeki o hani akya tuttuğumuz şeyler var ya, kuzular. Bak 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 bak, geliyor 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 geliyor.
Baba geliyor.
<laughs> Hop.
Geldi. Kaldır. Kaldır kaldır sadece.
İlk istavritimizi aldık arkadaşlar jikle.
Koyayım ben de şunu yapayım lan.
Ay. Çaparıyı takmadım Utku.
Sen tamam, çaparıyı bana verirsin, ben takarım. Sen jiple al, avla biraz.
Oo çok kötü şey olmuş. Nasıl çıkartacağım bunu?
Şey al penseyi.
Hayvanın ağzını var ya. Batırdıkça batırdım yemin ederim.
Çok zevkli ama.
Evet çok güzel. Ne tarafa atayım?
Şamandıraya doğru abi.
Şamandıraya doğru mu?
Şamandıranın yakasına beni tutma da.
<laughs> Biraz yavaş gidiyor sanki.
Çok yavaş. Sen şeyi bana ver.
Neyi?
Çaparıyı.
Taktım ona çaparıyı.
Tamam, ben takacağım benim oltaya.
Senin oltaya mı takacağım? Üf, güzel bir istavrit.
Tamam.
Çok güzel ha boyu.
Sen dolaş.
Kaç oldu? <laughs> 5 tane istavritimiz oldu. Ben hala alamadım.
Hadi bakalım. Bu sefer de ben alayım ya. Aha. Aldım.
Kimse gözü kopardı.
Aldım.
Sözü değil.
Aa gitti.
Sözü değil.
Koparttı.
Kopartmadı.
Koparttı. Kendi mi çıktı?
Kendi çıktı. Kopartamaz ya. Evet, nereden kopartacak değil mi?
Ne bileyim ben. Kopartır belki.
Atmayı bilmiyorum abi.
Canım öyle atmak istedi. Sana ne? Allah Allah. Ben senin atışlarına karışıyor muyum? <laughs> Ya tüh ya. İlk balığımı yakalayacaktım DRP ile.
Çok zevkli ama ya.
<laughs> Çok zevkli. Hı hı. Aldım.
Yavaş yavaş. Acele etmene gerek yok.
<laughs> Bir şey değil mi?
Güzel.
Şeyden daha güzel.
İşte taştan mı?
Yok yok. Çaparıdan daha güzel tutması. Gözünden tutmuş Utku.
Attığım yeri gördün mü?
Gördüm ama şu an çıkartamadım.
Milim oynatırım oyunu. Ellerini tut. Şöyle.
Hayvanın ak. Çok güzel ama. <laughs> Bir şey değil mi? Çok keyifli ha. İleri mi atayım?
Güzel.
İleri mi? Sence?
Var.
Aldın mı?
Ha.
O ne?
Kırmızı kara mı oluyor? Ben anlamadım. Platform gibi.
Evet. Üf, ikili çekti. İyiydi o. En azından şöyle yiyecek bir istavritimizi <laughs> yakalayalım. Tam yerine atamadım.
İleri.
Aldım. <laughs> Gitti mi? Aa, çık, çık. <laughs> Uf, ne aldım?
Domuz
<laughs> Domuz balığı da nedir ya? Küçük mü?
Küçük zaten.
Atayım mı bunu?
Dikkat et, parmağını ısıtırma ona.
Ha.
Isırır.
Gerçekten.
Kurbağa balığı gibi dişi o.
Ay sen canım benim. Bak büyüyüp de geliyorsun. Böyle. Hadi bakalım, hoşça kal. Bugünkü balık avımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öyle bir deneyelim, havamız değişsin diye çıktık. Bakalım balıklar gelmiş mi gelmemiş mi diye.
Gelmemiş.
<laughs> Gelmişler. <laughs> Ama bize gelmediler. Tuttuğumuz balıklar bunlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane istavrit tuttuk. Bir tane de İskenderun gümüşü. Ama İskenderun gümüşü pert olmuş.
Acı çekti hayvan.
Bu şekilde. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi
Videolarımızı beğenin ve bildiri butonuna basarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.